Arkadaşlar merhaba. Türev alma kuralları test 10'la birlikteyiz. Burada öyle 6 soru çözeceğiz ki bir kitaba bedel olacak. O yüzden şimdi ilk sorudan itibaren yavaş yavaş çözmeye başlayalım. Birinci soru. Merve öğretmen tahtaya aşağıdaki bilgileri yazmış. Buna göre diyor P türev 4 kaçtır? Şimdi ifadeyi inceleyecek olursak P3, türevde 3, ikinci türev 3 ve üçüncü türev 3'ün cevabı hep sıfırmış. Burada konu anlatım bölümünde şöyle bir not vermiştik. X eksi a üzeri n ifadesinde eğer bu hani tam bölünüyorsa buradan ne anlardık? Şuraya 0'a eşitlediğimiz zaman polinomda bir kere PA ne yapardı? 0 yapardı. Doğru mu? Eğer mesela derece 1 iken bu arada. Eğer bu derece 2 iken örnek yine x yerine a koyduğumuz zaman cevap 0 oluyor. Hatta bunun bir kez türevini aldığımız zaman da 2 başa düşecek. X eksi a ve yine x eşittir a bunu sıfırlıyordu. Dolayısıyla aslında fonksiyonun birinci türevinde de a'nın ne olduğunu söyleyebiliriz. 0 olduğunu söyleyebiliriz. Bunu genellersek o zaman bir ifadede şöyle x üzeri n diyelim. Bunun bir eksiğine kadar türev hep sıfırlanıyor arkadaşlar. Dolayısıyla şimdi burada p3'e kadar gittiğine göre demek ki bu polinom fonksiyon şu formatta olmalı. X eksi 3'ün dördüncü kuvveti. Ve baş katsayı da 2'ymiş ya, aradığımız ifade aslında bu. Hatta bunu istersek türevleyelim 3 defa. Hepsinde 3'e tam bölündüğünü görürüz. Şimdi bunu türevleyelim. P türev diyelim. Üst başa çarpan gelecek. 8 tane x eksi 3'ün küpü oluyor. Bu durumda 4 koyduğumuz zaman 4 eksi 3 1, 1'in küpünden ve cevabımız kaç gelmiş oldu? 8 olduğunu söyleyebiliriz. Geldik ikinci sorumuza. N bir çift tam sayı olmak üzere diyor. Burada F1, F2, F'e ne kadar verilen ifadeler bileşke şeklinde. Bunun diyor türevi nedir? Birdeki türevi hatta. Şimdi ifadeyi şöyle bir inceleyelim. Neler olduğunu bir görelim. Hatta yaklaşalım. Şimdi F1'i F2'ye, F2'yi F3'e, nokta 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 en son F'e ne kadar bileşkeli bir vaziyette gitmiş ve türevledikten sonra da 1 yazacağız arkadaşlar. Ama bunu isterseniz biz şöyle derli toplu görmeye çalışalım. Mesela F1 1 bölü x demek, 1 bölü x kare demek, 1 bölü x küp demek, nokta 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 nokta. En son bu da 1 bölü x üzeri n anlamına geliyormuş. Bizden şunu istiyor. F1'i bunun içerisine yaz. Bak yazalım şimdi.
1 bölü x kare gördüğümüz yere 1 bölü x yazıyoruz. Yani 1 bölü x'in nesi oldu bu? Karesi oldu. Dolayısıyla taklattırıp yukarı götürsek x kare çıkacak değil mi? Sonra bunu da bir sonrakine yazıyoruz. Bu da 1 bölü x küp. Şöyle yazalım hatta. X karenin küpü şeklinde. Bu da 1 bölü x üzeri ne oldu? 6 oldu. Devam edelim. Bunu da bir sonraki çarpan yani x üzeri eksi 4 olacaktı orada. 1 bölü x üzeri 4'ün içerisine yazacağız. Şöyle bir koyduğumuz zaman bakın ne oluyor? 1 bölü 1 bölü x6'nın 4. kuvveti. Yani o da 1 bölü 1 bölü x 24. Hatta yukarı kaldırsak x üzeri 24 oldu. Şimdi n tabi burada nasıl bir sayı olduğu verilmiş. Yukarıda çift. Bakın ifadeyi inceleyecek olursak nasıl gidiyor ifade? 2, 6, 24. Kaptık mı olayı? 1, 2, 6 yani 3 faktöriyel, 24, 4 faktöriyel. Bir sonrakine gelecek 5 faktöriyel. Nokta nokta biz bunu devam ettirirsek en son n'e kadar n faktöriyel olacağını söyleyebiliriz. Yani ifademiz aslında şöyle bir şey olacak. Onu da hemen belirtelim. Hepsini çünkü yazmaya gerek yok. İfademiz f fonksiyonu, fx fonksiyonu şöyle bir görüntüde olmalı. X üzeri n faktöriyel oluşturacak bize. Ve soru da bunun türevini soruyor. Aynı polinom fonksiyonu zaten. Üst başa çarpan geliyor. Üssü bir tane ne yapıyoruz? Azaltıyoruz. X üzeri n faktöriyel eksi 1 olacakmış. Ve 1 koyduğumuz zaman da n faktöriyel zaten x'in bütün kuvvetleri 1 burada. Cevabımız bu durumda ne gelmiş oldu arkadaşlar? N faktöriyel olduğunu söyleyebiliriz. Önce orada faktöriyeli görmek lazım. <clears throat> Hoş da bir soru olmuş. Geldik üçüncü sorumuza. Bir bilgisayar programında fx, f türev x ve evet f türev türev polinom fonksiyonlarının grafikleri verilmiş. Buna göre diyor x ve y eksenleri silinip aşağıdaki görüntü elde edilmiş. Bakalım bir. Evet, eksenler gitmiş. Buna göre diyor bilgisayar ekranında verilen A uzunluğu ne kadardır? Nerede orası? Ha, şurada. Şimdi oy oy oy. <clears throat> Şimdi birinci türev var, ikinci türev var ve fonksiyonun kendisi var arkadaşlar. Tabi her türevde derece bir azalacağı için bakın parabol doğrusal olmuş sonra sabit şeklinde gidiyor değil mi? Bu soruya geçmeden önce şöyle bir kenarda başka bir örnek gösterelim mi? Şöyle mesela x kare eksi ne olsun? 4x artı Örnek veriyorum 7 olsun mesela. Bu bir parabol değil mi? Hatta bunun bir tepe noktasını inceleyelim mi? Bir tarığına bakalım bunun. R'si eksi b bölü 2a'dan. Bakın R'si ne çıktı? 2. Sonra bunu fonksiyonda 2'ye koyduğumuz zaman f2 için 4 eksi 8 artı 7 ne yapıyor cevap? 3. Yani parabolün duruş şeklini bir gözlemleyelim arkadaşlar. R'si 2, K'sı da 3 gittiği yer şöyle. Parabol buraya oturuyor zaten. Hatta x'e 0 koysak y'yi de 7'de kestiğini söyleyebiliriz. Yani şöyle bir parabolden bahsediyoruz. Doğru mu? Hatta burası da minimum değeri oldu değil mi? 2. Tepe noktasının apsisi. Şimdi arkadaşlar bunun kutunun türevini alsak bir ne yapıyor? 2x eksi 4 değil mi türev denklemi? Hatta y eşittir düşünelim. X'e 0 koyduğumuz zaman y'yi eksi 4'ten y'ye 0 koyduğumuz zaman da x'i 2'den kesiyor mu? Yani şu formatta. Biraz şöyle yanlamasına geleyim. Biraz şöyle yanlamasına gelelim. Hop şöyle. Bakın tam nereden geçti? Tepe noktasının düşeyinden değil mi? Yani 2'den geçti. Dolayısıyla tam tepe noktası aslında grafiğin türevinin de aynı noktasından geçtiğini gösteriyor. Sabaha kadar böyle örnek yapalım. Hep aynı yerden geçecek. Dolayısıyla bizim için burada şimdi y ekseninden ziyade x ekseni biraz önemli olmuş oluyor. Demek ki x ekseni şu 2'nin tam şöyle bir bitim noktası olabilir mi? Ekstremum noktasının alt tarafı. Hocam ne olacak o zaman? Şöyle diyebiliriz. Zaten R'sinin şurası olduğunu söyledik değil mi? Tepe noktasının yani şurası hatta. Burasının x ekseni kabul edersem burası bunun R'si oldu gibi düşünelim. K'sı da bakın 2 oldu. 2 birim havada şu anda değil mi? O zaman parabolün denklemini yazmaya çalışsak y eşittir. Tabi bunun bir baş katsayısı var m diye. X eksi r'nin karesi artı 2 birim şeklinde bir parabol denkleminden bahsediyor olabilir miyiz? Hocam ne olacak? Şimdi bunu bir kez türevlediğimiz zaman bu parabolü, isterseniz yana yazayım daha net görelim. M çarpı x eksi r'nin karesi artı 2. Bunun birinci türevi geldiği zaman oradaki mavi doğru zaten. 2m çarpı x eksi r 2 gidecek. Bir kez daha türevlediğimiz zaman x'in türevi 1 değil mi? Sabitler gidecek. Direkt 2m oluyor zaten. Dolayısıyla buradaki siyah doğru zaten gördüğünüz gibi x ekseni şu son çektiğim doğru kabul ettik ya şurası. X ekseni burasıysa bakın burası 2 birim olmuş oldu. Bu da siyah doğrunun y eşittir 2 doğrusu olduğunu gösteriyor. Dolayısıyla 2'ye mi direkt 2'ye eşitlersek m buradan ne geliyormuş? 1. En azından baş katsayıyı bulduk. Baş katsayı artık hep 1'miş. Şurada m gördüğümüz her yer gitti artık. Şimdi arkadaşlar buradan sonra ne yapabiliriz? Ona bakalım. Şimdi <clears throat> şu siyah doğruyla mavi doğru şurada kesişmiş değil mi?
Şu okla gösterdiğim yerde. Mesela bu noktayı bulmak için ne yaparız? Siyahla mavi doğruyu eşitlemez miyiz? Siyah zaten 2. Y eşittir 2 doğrusu. Mavi doğru hangisiydi? Fonksiyonun birinci türevi olan şuradaki 2 tane x eksi r idi. Şimdi ikiler gitti buradan. 1 eşittir x eksi r'den. Bakın burada diğer noktamız ne oldu? Diğer x noktası r artı 1 oldu. Şöyle yani. Burası zaten r idi. Demek ki r artı 1 tam şu nokta değil mi? Az ilerlemiş hali. Şöyle iz düşüm yapalım bir de. Demek ki şurasındaki fark 1 birimmiş. Şimdi arkadaşlar bu r artı 1'i götürüp fonksiyonda yerine koysam gittiği yeri bulmaz mıyız? Ana fonksiyonda tabii. Şu boyadığım fonksiyonda x gördüğümüz yere r artı 1 yazarsak, bakın okla gösteriyorum. Takip edelim. R artı 1 yazdığım an r'ler gidiyor. 1'in karesi 1, 2 daha nereye gidiyormuş? 3'e. Zaten şurası 2 birimdi. Şöyle gösterelim. Şurası zaten 2 birimdi. 1 birim de yukarıda olacakmış demek ki. Şurası 1 birim. O zaman burası simetri çıkmadı mı? Bakın şurası sol tarafta 1 birim, sağ tarafta 1 birim. Dolayısıyla şurada tırtıklı bölgede 1 birim. O zaman simetriğindeki tırtıklı bölgede 1 birim olmuş oluyor. Bundan sonra bakın mavi doğrunun eğiminin zaten 2 bölü 1 olduğunu biliyoruz. Demek ki şurası da 1 birim olacağından bunun karşısı da 2 birim olacak. Eğimin 2 olması için. Burası da 2 birimdi. Demek ki A uzunluğu 2 2 daha kaç birim olduğunu söyleyebiliriz? 4 birim olduğunu söyleyebiliriz. Müthiş bir kurgu olmuş. Ekrandan anca bu kadar anlatılabilirdi. Tekrar tekrar bunu denemeye çalışalım. Dördüncü sorumuzla testimize devam edelim. Şekilde verilen dikdörtgenler prizması esnek bir maddeden yapılmıştır diyor. A, B, C, D noktaları gösterilmiş. Şimdi çekme olayı sonunda metre birimden uzunluğu A 4, B yani genişliği 3, yüksekliği 2 santim olmaktaymış. Peki bakalım. Bu prizmanın genişliğinin artış hızı 0,1 metre bölü saniye, yükseklik ve uzunluğu 0,2'ymiş. Olduğu anda prizmanın hacmindeki artış hızı kaç metreküp bölü saniyedir diyor. Şimdi neyi soruyor bize? Hacmindeki artış. Şimdi öncelikle bizim hacim formülümüz A, B, C'ydi. Burada tabi olayları birbirine bağlamak da önemli. Biz de şunu istiyor. Hacimin şimdi türevini aldığımız zaman belli bir zamana göre şöyle bir görüntü istiyor bizden. A'nın türevi, A kimi temsil ediyordu? Uzunluğu değil mi? A'nın zamana göre türevi şöyle olur o zaman. dA bölü dt. Hani burada 3 tane ifadenin çarpım türevi var ya, şöyle düşünün. Birincinin türevi çarpı ikinciyi aldığımı düşünün. Artı ikincinin türevi, yani dB'nin zamana göre türevi ki B neydi? Genişliği. Birinci ile üçüncüyü yazıyorduk. Ve en son C'nin yani yüksekliğin türevi. O da dc bölü dt diyecek olursak diğer elemanları kim kaldı geriye? DC'nin yanında A ve B şeklinde düşünebiliriz. Bu durumda A hangisini temsil ediyordu? Uzunluğun artışına bakıyoruz. Uzunluğun artış hızı 0,2'ymiş. 0,2. Zaten B ve C soruda verilmişti. 3 ve 2 artı B'nin, B kimi temsil ediyordu? Genişliği. Genişliğin artış hızı kaçtı? 0,1. Burada sayılara da dikkat. A ve C ne oldu? 4 ve 2 artı en son C'nin yani yüksekliğin artış hızı 0,2 idi. A çarpı B kaç yapıyor? 4 çarpı 3. Çıkan sonuç bizim için buradan cevap olmalı olacak. 3 kere 2 6 çarpı 0,2'den 1,2 artı 8 çarpı 0,1'den 0,8, en son 12 çarpı 0,2'den 2,4. Hepsini bir topla gel yaparsak 4,3 ne yaptı arkadaşlar? 4,4 olmuş oldu. Bu tip yorumlarda neye göre türebileceğimiz çok çok önemli oluyor. Bu soruda onlardan bir tanesiydi. Geldik 5. sorumuza. Anlık değişim hızı fx fonksiyonunda x bağımsız değişken y eşittir fx bağımlı değişken olmak üzere birim zamanda bağımlı iki değişken arasındaki değişim hızıdır ve f türev sonucuna eşittir. Evet, yine anlık değişim hızıyla ilgili bir soru bizi karşıladı. Şekilde verilen dik yamuk biçimdeki bir araç camının taban uzunlukları 12 birim ve 21 birimmiş. Evet, okuduk. Yüksekliği 12 birimmiş. Güzel. Cam ok yönünde bir miktar inip şekil 2'deki görüntü oluştuğu anda D noktasının düşey doğrultuda anlık değişim hızı 0,6 birim saniye oluyormuş. Evet, şekilde takip ettik. Buna göre şekil 2'deki görüntü oluştuğu an A noktasının yatay doğrultudaki anlık değişim hızı kaç birim saniye olur? Şimdi burada biraz da geometri takılabiliriz. Şöyle bir deneyelim bakalım. Mesela şu Denizli'den aşağıya doğru bir tane dik atsak şöyle arkadaşlar. Dikimizi indik. Şimdi malum burası 12 olacak. Burası 12. Burası da kaç birim oluyor? 9 birim oldu değil mi? Şimdi yandaki durumda bu pencere indiği zaman şöyle bir görüntü olur değil mi? Şuradaki kayma miktarı x. Biraz daha yaklaşayım oraya. Şuradaki kayma miktarı x olur. Tabi zamana bağlı. Hatta onu ben tekrardan indireyim isterseniz şöyle. Şöyle indiğini düşün. Şurası da şöyle yanlamasına inecek tabii ki. O zaman geriye yani şu mesafeye ne kalmış oluyor? 9 eksi xt'lik bir mesafe kalmış olacak. Güzel. Şimdi yukarıdaki şu mesafeye de YT'lik mesafe dersek, YT'lik mesafe dersek kalan kısma da ne kadarlık mesafemiz kalacak? Tamam 12 idi. 12 eksi YT'lik bir mesafe kalır değil mi? Bu durumda burada bir benzerlik hareketi denesek, sonuçta camlar birbirine paralel olacağı için şöyle bir görüntü olmaz mı? Şuradan başlayalım. 12 eksi YT'nin 12 eksi YT'nin 9 eksi XT'ye oranı 9 eksi XT'ye oranı kime eşit olmalı arkadaşlar? Benzerlik oranımız kaçtı bu üçgende? Bu dik üçgende daha doğrusu. 12 bölü 9. Yani 4 bölü 3'tü. Şekli orada tam hani meyilli değil de düz indiğimi düşünün. Bu durumda içler dışlar 36 eksi 3 tane YT 36 eksi 4XT olmuş oldu. Bunu da bir toparlayacak olursak 4XT eşittir 3YT. Şimdi geldik, türev burada devreye giriyor. Her iki tarafı türevlediğimiz zaman tabi xt'nin türevi x türev t olmuş oluyor. İstersek 4'ü aşağı verelim, 3 bölü 4 ve y türev t olmuş oldu. Burada verilen bilgiye baktığımız zaman düşey doğrultuda anlık değişim hızı 0,6'ymış. Düşey doğrultu burada kimdi? Y'yi temsil ediyordu değil mi? O zaman y'si 0,6'ymış arkadaşlar. Bu durumda 3 bölü 4 çarpı kaç olmuş oldu? Onu da bir deneyelim. 3 bölü 4 çarpı 0,6 yani 6 bölü 10. Buradan cevabı bir inceleyelim. 2'ye bölsek 3, 2'ye bölsek 2. Başka bölünmedi. 9 bölü 20. Hatta ne yapıyor buradan? 5 ile bir genişletme yapsak 45 bölü 100. Evet, bu da en son 0 virgül kaç olmuş oldu? 45 olduğunu söyleyebiliriz. Yanıt anahtarımızı kitapta şurayı A olarak bir tavsiye edelim. Ufak bir gözden kaçma. Eğer böyleyse tabii ki arkadaşlar. Evet, bu da yine bir anlık değişim hızı ile ilgili bir kurguydu. Bu tip sorularda tabii şöyle önce hani hikayeyi anlamak önemli. Sonrasında nasıl hani türeve dökeceğiz? Biraz hani cins sorular gibi durabilir ilk bakışta. Ama bu da konunun bir parçası.
Şimdi geldik 6. sorumuza. Testimizin de son sorusu. Yukarıda verilen dikdörtgen biçimindeki ayna A, T ve B noktalarından geçecek şekilde parabolik bir eğri oluşturmuş arkadaşlar. Dik koordinat düzleminde y eşittir 10x eksi x kare ile modellenen parabolik yüzey kesilirken C noktasında x eşittir 2 için yataydaki anlık hızı 1 bölü 3 birim saniye olduğuna göre diyor. O anda düşeydeki anlık hızı nedir? Şimdi bu da yine <clears throat> anlık hız. Bakın daha önce çalıştığımız sorular gibi anlık değişim hızı ile ilgili kurgulardan bir tanesi gelmiş. Diyor ki düşeydeki anlık hızı kaç birim olur? Şimdi yataydaki anlık hızı 1 bölü 3'müş değil mi? Yataydaki. Yani x'i kastediyor. Şimdi buradan şöyle bir hareket çekilebilir mi? Biraz daha hani diğer sorulara göre hani daha yapılabilir gibi duruyor. Şöyle. Şimdi düşey dy bölü dt'yi soruyor aslında soru bize. Ama elimizdeki bilgi şu. Y'yi tabii ki x'e göre türevleyebiliyoruz. X'i de t'ye göre türevleyebildiğimiz gibi oluyor. Peki buradan ne anlıyoruz şimdi? Y fonksiyonu x'e bağlı değil mi? Evet. Türevle bakalım onu. 10 eksi 2x oldu arkadaşlar. Dx dt de yataydaki anlık hız. Unutmayın. X ekseni yani yatayda. O da 1 bölü 3 verilmiş soruda. Yalnız hangi nokta için soruyor bunu? X eşittir 2. Yataydaki hızı için. O zaman x yerine ne yazabiliyoruz? 2 koyduğumuz zaman 10 eksi 4 6 çarpı 1 bölü 3'ten cevabımız kaç olmuş oldu? 2 birim saniye olduğu söylenebilir. Bu hani diğerlerine göre daha insancıldı. Buradaki dediğim gibi mantıklar hep değişim hızıyla alakalı. Eğer varsa takıldığımız bilgi yorumlarda buluşalım. Tekrardan oradan izah ederiz.